Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, siz P K X'de bir tane petten dolayı linçlemişsiniz. Köpek balığı ben köpek balığından e, şey linçlemişsiniz. Bir dakika oturayım. Arkadaşlar, o köpek balığı gelirse onu anlarsınız. Onu tarlaya tarlala gibi garip bir ismiyle e, ismi olan şey köpek balığını, ay o üç ayaklı köpek ayağı köpek balığını bu köpek balığını şey yapmışsınız. Oysa ki Boto'ya benzemesin diye, bakın orada, şurada benzemesin diye ayakları yapmışlar. Ayrıca onun üç ay, ay tarlaya tarla ay tarlaya tarlaya üç bacağı varken bunun ise dört bacağı var. Ayakkabısı olması çok normal bir şey. Genellikle ayakkabıları geliyor yani. Hayvanların bazenler e, ayakkabısı geliyor. Hem bunun tasması da var. Tamam, ayakkabısı benziyor olabilir ama dini, bizim dinimizi böyle e, kötü anlam böyle şey yapıyor. P K bizim dinimize e, neydi? Bizim dinimize kötü şeyler diyor isimle. Oysa ki admin bize şöyle bir din şeyi getirdi. Bu erkek ve versiyonu vardı. Ben şey yapmadım. Ben şey yapmadım işte ya, anladınız. Anladım. Tamam, almış yapmış olabilirler. Ama genellikle Boto'ya benzem benzemesin diye yapmışlar. Yani hiçbir alakası yok. Bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tek bunu belirtmek istiyorum. Yani saçma sapan birisinden duymuşsunuz. O tarlaya tarlalar bence falan diyorsunuz. Benzemiyor arkadaşlar. Böyle bir duyuru yapmak istedim.
Ben kırk dört tane şey yaptım. Az kaldı. Sizinle o zaman şey yapalım. Bakın oradan geçti az önce. Arkadaşlar hiçbir şey boşuna yargılamayın. Oyunu bile yargılamıyor. Demek onların düşüncesi arkadaşlar. Ben yüz iki yüz ulaştırmak istiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey var. Yani. Arkadaşlar bak bunda Angelia'ya ben oynuyorum. Taç, kolye, yüzük bir şey yapma oyununu paralı yapmış arkadaşlar. Hiçbir şey giremiyorum oyunda. Çok az yer var. Ben de sildim ya. Admi sen burada mıydın ya? Yazıklar olsun. <laughs> Yeni bir yer eklenmiş. Ha. Ben burayı, burayı, burayı yaptım. Bunu da yaptım. Bunu da yaptım. Daha bir sürü bir, iki, üç, dört, beş, altı tane daha yapmam gerekiyor. Bunu kapışmak istiyorum. Kazanacağını. Hayır. <laughs> Bir kaybedemem şaka mı? Ben belki bir tane güçlü şey çıkarırım. Ha, Wednesday'imi çıkaracağım. Wednesday. Wednesday merhaba. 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 Bin defa merhaba demen gerekmiyor. Bence senin sorgun konuşuyordun. Ne ara böyle neşeli konuşuyorsun? Merhaba ya Allah Allah. Böyle de konuşabilirim. İstediğim gibi konuşabilirim. Ha ha ha. Ha ha ha. Şakalaştık değil mi? Wednesday. Wednesday, sen ismini beğeniyor musun? Sen mineksin.
Ay mineksin hali.
Evet, ben gidiyorum.
Peki binek o bineksin ya. Binek halini seviyor musun yoksa eski bineksiz binek olmayan halini mi seviyorsun?
Ben eee, bir de olmadan halimi seviyorum. Sırttaki halimi seviyorum. Üzerine biner misin? Aa, hakikaten.
Oldu mu?
Bir de, bir de küçük oldum. Küçük değil, büyük. Ben küçük olduğumu sevmiyorum.
Binek ol.
Daha bazıları küçük oluyor.
Ben de onu sevmiyorum. Birkaç tane bende de vardı sanki. Yani seni e, başkasını çıkarayım. Bay bay.
Bye bye. Ne ya?
Şunun, şunun ismini de Neşeli koymayı unuttum çünkü çok neşeli.
Hey, merhaba. Ha, ha, hello.
Neşeli.
Ben ya.
Neşeli. Nasıl olur? İyi. Neşeli. Ma nese neseli gibi olabilir mi? Neşelisin, tamam mı?
Tamam.
Neyse arkadaşlar, sonra birazcık sonra sohbet edeceğiz ya da sohbet etmeyiz. Ee, bugün videonun sonunda sonuna ermişti. Herkese bay bay. Sen de bay bay dedin Neşeli.
Bye bye.